Ve video yayını sonrası işlemler devam ediyor. YouTube'a yeni girdik. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı kedi yavruları. Devamını bekleriz. Yenilediğimiz zaman bir bakalım alt taraflarda da var mı? Buna aldanmayın. Benim ta- takip ettiğim I Hate Dogs. Bir tane daha burada var. Bu kaçıncı bakalım? altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. altı, altı, altı. Başka? Başka göremiyoruz. Başka yok. Sonra tekrar bakarız. Engelledim. Tekrar deniyoruz. Yeniden yükle. Altıncı buymuş be.